Senden Daha Güzel dizimizin yeni bölümünde neler olacaktır? Emir artık Sarp'ın Efsun'a olan aşkından emin olacaktır. Herkesin dilinde dolaşan Emir'in Sevda'ya olan aşkı hepini farklı bir seçime zorlayacaktır. Efsun Sarp'tan aldığı teklifi değerlendirmek isteyecektir. Emir ise Efsun'un e, Sarp'ın teklifini kabul etmesine çok şaşırsa da Efsun Emir'den uzak durmaya çalışacaktır. Sarp'tan Efsun e, annesinin onu görme isteme çabasına yavaş yavaş ılımlı yaklaşacaktır. Elinin daha iyileşmesine anne kızın arasındaki çekişmeyi bir nebze olsun dindirecektir. Bakalım yeni bölümü bizleri neler bekleyecektir arkadaşlar. Hoşça kalın.